Yok. Yani şimdi cadet grup söz konusu, cadet grup söz konusu olduğunda açık konuşmak gerekirse sizin gibi alçak gönüllü ya da açık yürekli insana rastlamak zor. Yani ben geleyim de bir kişilik özelliklerimi size değerlendireyim, ondan sonra sürecime devam edip etmeyeceğime karar vereyim ya da nasıl devam edeceğime karar vereyim şeklinde konuşan sayısı çok az. Yani %1'lik düzeyde. Genelde insanlar ne kadar bu işe uygun olduklarını ispatlamak adına bir yandan da randevu alıyorlar. Ya da ne kadar kendilerinin bu işe uygun olduklarından emin olduğunu göstermek adına randevu alan sayısı azımsanamayacak kadar çok. Bu bir tercih meselesi, bu bir ego meselesi, anlatabiliyor muyum? Bu bir hayata dair duruş meselesi, ben bunu eleştiremem. Ama başvuru nedenleri her ne olursa olsun öyle ya da böyle benim işim bir yandan da onların açıklıklarını ortaya çıkarmak. Tabii makyaj evet, makyaj yapmalarını istemiyorum. Bazen kıyasıya eleştirmemin ya da ağır eleştirmemin sebebi de bu. Madem ki bir öğrenci-öğretmen ilişkisi var aramızda, öğretmenlik sonuçta öyle ya da böyle karşı tarafın iyiliğini istemek üzeredir. Onun iyiliği düşündüğümüzde tüm diğer hava yolları, şirketler, onların uçuşlarının güvenliği, bundan sonra onlarla uçacak insanların güvenlikleri için de çok önemli. Bu bile düşündüğünüzde insan hayatına bir dokunuş. Çorbada bir çimdik tuzum olursa ve birilerine faydam olursa da ne mutlu bana. Zaten belli bir yaştan sonra da zaten bir takım şeyleri elde ettikten sonra da geriye düşündüğünüzde bu tip manevi tatminler kalıyor. Maddi tatminlere ulaşamamış insanların manevi tatminlerden anlamamaları ya da bunu kavrayamamaları da normal. Zaman içerisinde oraya ulaşırlar ya da ulaşmazlar. Onlar da onların insanlık derecesiyle bağlantılı. Yani her maddi tatmine tepe noktada ulaşan insan maneviyata yönelir ya da böyle daha kişisel gelişim ya da daha insan hayatına dokunan işler yapar ya da bunlardan keyif alır diye bir kural yok.
Bazıları hiçbir zaman o anlamda gelişim gösteremeyecekler zaten. Bu meslek grubunda da çok fazla hırslı insan var. Bu meslek grubuna adım atmak isteyen çok insan var. Çünkü kariyerin tepe noktası üst düzey bir meslek. İnsanlar kendilerini o apoletlerle, o üniformalarda ortada göstermek adına can atıyorlar. Temel olarak amaç da zaten sözüm meclisten dışarı, yani sizden bahsetmiyorum ya da bunun tersini düşünenlerden bahsetmiyorum ama çoğu düşündüğünüzde yüksek gelir, statü ve bu yüksek gelir statünün kendilerine sağladığı gücü başkalarının üstüne kullanmak ya da egolarını tatmin etmek adına bu mesleğe adım attıklarını hepimiz biliyoruz. Bunu hava yolları da biliyor. Bütün hava yolu firmaları da biliyor. <laughs> Onların İK müdürleri de biliyor. Onların psikologları da biliyor. Onların yıllarını bu işe vermiş, artık ununu elemiş, eleğini asmış kaptan pilotları ve instruktörleri de biliyor. Zaten Allah'ın bildiğini kuldan saklayamayız. <laughs> Bir de böyle bir durum var. Peki. Hadi sizi bir ölçelim, tartalım o zaman. Madem öyle, şöyle bir silkeleyelim, olur mu? Hı? Bakalım neler çıkacak. Ne dersiniz? Hı. Ölçelim, tartalım diyorduk değil mi? Tamam, ölçelim, tartalım. Bir mülakat mizanseni yaratalım her zamanki gibi. Biraz bir konuşalım bakalım neler çıkacak sizden. Hı? Ne dersiniz? Hazırlık önemli değil. Önemli olan sizin zaten buraya geliş sebebiniz. Ben çok hazır değilim ama kendimi gözden geçirmek istiyorum diyorsunuz, değil mi? İyi, hadi o zaman anlatın bana neden bugün buradasınız, neden bu programa başvuruyorsunuz? Buyurun, hoş geldiniz. Tamam. Sonuçta pilot öğrencisi olacağız. Pilotaj öğrencisi olmak için buradasınız. Yani pilotaj adayısınız, değil mi? Hı hı. Pilotaj öğrenci adayısınız. Tamam, güzel. Peki kendinize baktığınızda ne tür özellikler görüyorsunuz bu iş için uygun olacak? Ne tür özellikler barındırdığınızı düşünüyorsunuz? Empatik bir insan olduğunuzu düşünüyorsanız bize bunu ispatlamanız gerekecek. Buyurun. Biz dinliyoruz. Hayır, cevap bu olmalı. Yani şimdi ben ispatlamanız gerekecek dediğim için ispatlayabilirim diye bir cevap vermeyin bir kere. O tuzağa düşmeyin. Hı.
Düşünürken zaman kazanmak için sesli düşünüyorsunuz. Farkındayım ama sesli düşünürken de kullandığınız terminolojiye dikkat edin. Nasıl bir sıkıntı yaşadı ilk arkadaşlarınız? Yani yapılması gereken bir şey vardı, order vardı, yerine getirilmesi gereken, onu yerine getirmediler. Süper. Mazereti var yani, eşi doğum yapmış. Süreci siz onun adına sahiplendiniz. Yok, süreci sahiplendiniz. Sonuçlarını ve başarısızlığı değil. Onun iyi yaptığı şeyi ön plana çıkardınız. Süper. Yani toplu taşımada, sokakta birilerini kaldırımda düşmelerine falan engel oldunuz. Onları düşecekken yakaladınız. O kadar durumsal farkındalığınız açık. Ya bu empatiden çok durumsal farkındalığınızın güçlü olduğunu, gelişkin olduğunu gösterir. Bu da iyi bir özellik pilotaj açısından önemli tabii ki. Bunlar bir pilotta olması gereken zaten özellikler. Başka ne özellikler var bir pilotta olması gereken? Uyumluluk, ekip çalışmasına yatkınlık, takım çalışmasına yatkınlık, evet. Bunları ezbere bilmeniz önemli değil. Bunları sonuçta kendiniz düşünerek yerine yerleştirmeniz lazım. Kokpiti hayal etmeniz lazım. Uçağı hayal etmeniz lazım. Bu işi hayal etmeniz lazım. Gözünüzde canlandıracaksınız. Takım çalışmasına uygunluk. Neden? Neler olur? Disiplin neden önemli? Biz disiplinsiz olursak ne olur? Uçağın başına ne gelir? Uçuşun başına ne gelir? Yolcunun başına ne gelir? Şirketin başına ne gelir?
Yani çünkü bu şey değil ki. Hadi durduruyoruz, aracı kenara çekiyoruz, orada başımızın çaresine bakıyoruz. Pause tuşu yok ki uçak bir saniye sen bir havada takıl kal bakalım. Ondan sonra biz durumla bir ilgilenelim. Kaptan kenara çek falan. Değil mi? Sorun da burada zaten, sıkıntı burada. Uçuyor olmanın beraberinde getirdiği problemler var. Bir de bu kapısı falan bacası açılabilen, penceresi açılabilen bir araç da değil. Değil mi? Neden açılmıyor? Ne basıncı? Kabin basıncı. Evet. Değil mi? Açarsak neler olacağını biliyorsunuz. Filmlerde görmüşsünüzdür neler olduğunu yani. 1974'teki vaka benim kitabımda okuduysanız DC-10 Paris kazası. Yok yok, doğru söylüyorsunuz. 74'te Paris kazası. Türk Hava Yolları Paris kazasından bahsediyorsunuz. McDonnell Douglas DC-10 kazasında. Evet. Evet. Evet, aynen öyle. Bu kadar da basit ve bu kadar da acı olaylar düşündüğünüzde. Yani pistin üstünde unutulan küçücük bir metal parçasından Concorde'lar parçalandı, yandı mesela biliyorsunuz Fransa'da. Hatta o tür kazalardan sonra düşündüğünüzde Concorde'lar görevden alındı, çekildiler artık. Süpersonik uçaklarla yolcu taşınmak bırakıldı mesela. Bunu bilmediğinizi anlıyorum mesela yüzünüzden, bakışınızdan. Concorde nedir onu da bilmediğinizi de fark ettim. Efsanevi bir uçaktır. Bir döneme damgasını vurmuş. Bizim çocukluğumuzda hayran olduğumuz bir uçaktır. Havacılık aşkı olan içinde barındıran her çocuğun, her Türk gencinin, hatta her dünya gencinin hayranlıkla incelediği yolcu uçaklarıydı kendileri. Araştırın. Böyle sivri gagaları vardır. Böyle uçuş sırasında o düzelir, düzleşir. Evet, süpersonik hızlara ulaşıyor. Şimdi sallamayayım. Mach kaça ulaştığını bilmiyorum ama Mach'ı geçtiğini biliyorum yani. Hı hı. Yanlış hatırlamıyorsam da 4 saatte falan uçuyordu galiba Paris'ten New York'a. <laughs> <laughs> Yanlış hatırlamıyorsam yani. Yanlış bilgi vermek istemem. Buraya şerh koyuyorum. <laughs> Güzel, harika. Peki ne biliyorsunuz havacılık hakkında? Neler anlatabilirsiniz bize? Bakın havacılık hakkında dedim. Dikkatinizi çekerim. Pilotluk hakkında demedim. Bazen insanlar şöyle yapıyorlar. Havacılık hakkında diye soruyorum. Pilotluk hakkında diyorlar. Tamam, havacılığın çeşitleri var. Sivil havacılık var, askeri havacılık var. 37'de başladık. Evet. Güzel. O zamandan bu zamana ne değişti sizce peki? 37'lerden bu zamana yol kat ettik mi? Hangi kitabı okuyorsunuz Türk Hava Yolları'nın geçmişini anlatan? Bulutların üstüne çıkmak mı? Öyle bir şeydi. Bu öyle bir şeydiler netleşmeli işte. Yani kitabın adı neyse net söylemeniz lazım. Hı. Peki ne söyleyebilirsiniz Türk Hava Yolları konusunda? Neden Türk Hava Yolları'nda uçmak istiyorsunuz? Diğer hava yolları da olur. Şart değil. Hiç problem değil. İstediğiniz hava yolunda uçabilirsiniz. Doğru söylüyorsunuz.
Hatta birincisi mi? Yoksa birincisi mi? Ben dünya altıncısıyız diye biliyorum ama Türkiye'de birinci miyiz emin değilim. Türkiye'de birinciyiz bildiğim kadarıyla. Yani şimdi siz benim yanıltıcı olduğuma bakmayın. Değer olarak Lufthansa'nın bile üstüne çıkmışız. Süper, harika. Peki hiç riskli durumlarla karşılaştınız mı? Hiç risk aldınız mı? Ne tür riskler aldınız? Risk? Risk alınmaz yönetilir. Tanıdık birinin sözü gibi geldi bana. Ben bu sözü duymuştum birinden. Hı hı. Riskten kastımız risk. Nedir mesela havacılıkta ya da bir uçakta, yani bir kokpitte karşımıza çıkabilecek en önemli risk ya da en çok rastlanan risk ya da en tehlikeli, bunlardan herhangi biri nedir? Stola düşmek için bir takım sebepler lazım yani sonuçta da uçak niye stola düşsün durduk yere? Ne olur? Neden girer stola bir uçak? Hızı az. Neden girmiyor Airbus'lar stola? Kendisi mi topluyor stola girmesin diye? Hı. Germanwings kazasında uçağı uğraşla mı düşürmüş? Yo, uçağı dağa çarpmak isterseniz çarparsınız. Sorun değil.
Airbus'un düşündüğümüzde yöntemleri varmış. Yöntemler dediğiniz nelermiş? Mış mış mış. Evet. Yani tabii her şeyin çok başındasınız. Bunların mışlı olabilir. Bugün ilk seans itibariyle bunların bir sakıncası yok yani. Mış mış mış. Tamam. Ki zaten orada bulunmadınız. Var deseniz de ben şunu da sorarım. Gördünüz mü diye sorabilirim yani. Varmış burada yanlış değil. Yani görmediğiniz, yapmadığınız şeyleri görmüş ya da yapmış gibi davranan bir insan olmanızdansa zaten böyle varmış, olurmuş diye konuşmanız daha bence sağlıklı ve mantıklı. Benim şahsi fikrim bu en azından yani. Daha samimi geldiniz sonuçta. Peki, güzel. Mesela motor kaybetsek ne olur? Uçaklarımızdan birinin mesela bir 737'nin bir motorunu kaybedersek ne olur? Estağfurullah, ne demek? Ne olur uçağın motorunu kaybettik. Diyelim yıldırım çarptı uçağa, motor gitti. Oraya bir yakıt gidiyordur kesin mi? Tabii motorlar yakıtsız çalışmıyorlar. Doğru söylüyorsunuz. Bu konuda haklısınız. Alev aldığına göre zaten yanan şey büyük olasılıkla yakıttır. Hı hı. Allah'tan bir motorumuz daha var. Tamam, uçarız onunla. Gider miyiz gideceğimiz yere? Gideriz gideceğimiz yere. Yani yakın bir alana, yakın bir piste iniş yapmaz mıyız? Yani divert diye bir şey var mesela. Yani ne yapıyoruz? Dönüyor muyuz? Kalkışta diyelim uçağın motoruna yıldırım isabet etti. Tamam, siz durdurdunuz. Motoru idle'a aldınız.
En yakın pisti buluruz değil mi? Evet. Hı. Ve ineriz. Kısmetse. İneriz. Evet yani sonuçta. Peki kendiniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz nasıl bir insansınız? Benim videolarımı izlemeden önce kendinizi mükemmel mi görüyordunuz? Canım kimse mükemmel değil ki. Ben de mükemmel değilim. Yani mükemmel olmak gibi. Kendinize olan memnuniyetiniz mi değişti? Yani benim gördüğüm siz kendiniz gibi olmaya karar verdiniz. O videolardan sonra. Benimkisi de şey, bir deli bir kuyuya bir taş atarmış, kırk akıllı çıkartamazmış oldu. Yani peşinden geldiniz yani, siz de kuyunun dibine indiniz öyle mi? İyi, hayırlısı bakalım. Eksik olmayın yani. İnsanların birbirine güvenmesi gereken bir toplumda yaşıyoruz artık. Bu güven sorunu çözülmeli. Tahmin etmediğiniz gibi biri olduğunuzu fark ettiniz yani. Ha, siz idealize edilmiş benliğinizle yaşıyormuşsunuz. Aslında kafanızdaki kişi değilmişsiniz, öyle mi? Güzel bir saptama. Bu kişiye zarar verir aslında düşündüğünde, eğer düşündüğünde gel. İşte bizim düşündüğünüzde self-awareness dediğimiz şey bu. Öz farkındalık dediğimiz şey o. Bir de situational awareness denen şey var. Ama self olmadıktan sonra situational olmuyor zaten yani.
Kişi kendinin farkında değilse durumsal farkındalığı düşündüğünüzde işe yarar. Ama randımanlı mıdır? Tam randıman verir mi? Kişinin kendinden kaynaklı hatalar işin içine girer mi? Girer. Ne mutlu ki de siz bunları da ayırt etmek ya da bunları ayıklamak için başvurmuşsunuz. Peki kendinize baktığınızda kendinizde eksik bulduğunuz yönler neler başka? Nedir aşırı disiplin yani? Nasıl bir şey bu aşırı disiplin dediğiniz şey ne? Nasıl bir şey oluyor bu aşırı disiplin? Kendinize katı kurallar koymuşsunuz, öyle mi? Bu katı kuralları kaldırmanız peki sonuçta sizi olumlu etkiler mi? Ya da koyduğunuz bu kuralların tamamını kaldırabilir misiniz? Önemli olan kuralları kaldırmak mı, kuralları esnetmek mi? Peki havacılıkta kurallar esnetilebilir mi? Büyük çoğunluğu esnetilemez. Ama pilotluk sezgileriniz, pilotluk tecrübeleriniz, pilotluk yeteneklerinizden kaynaklı olarak bazı kuralları mecburen esnetmek zorunda kalmış da olabilirsiniz. Ama sonuçlarının olumlu olmasını umut ediyoruz tabii ki.